Takmamaya kızıyor musun?
Önce kızıyordum, sonra umursamadım. Yüzük bir sembol ama yani bilemedim.
Şu an bir emin de olamadın.
<laughs> Emin de olamadım.
Kızsam mı kızmasam mı?
Niye emin olamadım? Her şey yüzüğe bağlı değil bence.
Tabii ki değil.
Kalben, yani yüzükle de ne yapmak isterse yapabilir.
Evet.
Kendi tercihi.
Anıl peki çapkın biri mi yoksa?
Eskiden çok çapkındı. Şu an öyle olduğunu düşünmüyorum.
Hala ekip başı mı? Listeler var mı elinde?
Yok yok yok. Şu an emlakçı.
Emlakçı mı?
Gayrimenkul danışmanı.
Gayrimenkul listeleri var elinde şu an.
Evet, şu an o listelerle ilgileniyor.
İlk mesajı merak ettim. İlk mesajda gözlerin lens mi diye mesaj atmış ya. Sen lens dedin mi?
Lens dedim, daha iyi dedi. Yani olayı oradan çeviriyor.
<laughs> Daha iyi, çok iyi.
Hani gerçek gözlerim desem, a diyecek gözlerin güzelmiş, çok güzelmiş falan. Lens deyince ha daha iyi, benimki zaten renkli. Renkliye gerek yok dedi.
Ya standart olmasın dedim. Şimdi öyle bir herkese bir mes satıyorlar. Her şey aynı.
Bu nasıl bir tavlama şeklidir ya? Gözleri lens.
İşte oradan çok gıcıklanmıştım. Sonrasında sürekli arıyor, konuşuyoruz, yazışıyoruz.
Evet.
Üçüncü gün daha. Üçüncü günden dedi ki işte artık ciddiyete girelim. Yani ciddiyet dediğim sevgili olalım anlamında ciddiyet.
Aa.
Onun öyle o zamanlar ciddiyet düşüncesi yoktu. Üçüncü günden sonra direkt aradı. İşte teklifimi kabul ediyor musun? Ve ben dedim biraz düşünelim, kendimizi tanıyalım, birbirimizi tanıyalım falan.
Ben dedim hiç bekleyemem. Bekleyemem abi.